Allah'ım. Allah'ım dualarım gerçekten. Ayberk Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir dakika sonra bakayım değil mi? Evet, bir dakika sonra aha yenilendi bile. Edgar! Edgar gelecek arkadaşlar. Ücretsiz karakter Edgar diyeceğim. Diyeceğim. Lan! Hani Edgar nerede abi? Hani abi Edgar nerede? Bugün Edgar'ın gelmesi gerekiyordu. Ah bana bir şeyler oluyor. Lan Edgar'ın bugün gelmesi gerekiyordu. Hani bana, hani bana? Edgar? Abi şaka mısın? Hani Edgar? 18 kişi aktif. Herkes Edgar için giriyor ama Edgar yok. Hani Edgar? Abi şaka mısın? Geldi. Hani bu beleş geliyordu? Lan! Edgar hani beleş geliyordu?
Can't believe I have to do this.
Okey ama abi hani Edgar beleş geliyordu? Abi şaka mı yapıyorsun? Hani Edgar? Allah belanı vermesin Supercell. Edgar! Dolandırıcı Supercell. Ah.
Abi hani Edgar gelmedi. Dur birini davet edip de sorsam mı? Da. Abi hani Edgar? Edgar! Allah cezanı vermesin Supercell. Ya Allah'ım ya Edgar ya.
Бродягу полюбила, она его половина. Всем папа полюбила, парней она манила. Бродягу полюбила, она его половина. Всем папа полюбила, парней она манила. Бродягу полюбила, она его половина. Всем папа полюбила, парней она манила. Бродягу полюбила, она его половина. Папа полюбила, парней она манила. Бродягу полюбила, она его половина. Всем папа полюбила, парней она.
Acaba arkadaşlar şu an Lazari canlı yayında mı ki? Bir dakika ya.
Verir. Yere iniş yaptığında süper gücü çevredeki düşmanlara 1000 hasar verir. Anlamadım ya. Gerçekten anlamıyorum. Şu anda Edgar'ı alıyorum abi. Edgar şu anda ben oynayabilecek miyim? Merak ettim gerçekten. Bir oynayayım bakalım Edgar'la. Aldım. Tamam, yıldız gücüyle şunları da seçtim.
Nasıl aldı bunu bu?
Aldım. Umarım oyun çökmez. Oyun çökerse direkt Nonolive'e geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi oyun çökmesin. Herkes Edgar mı? Lütfen oyun çökmesin. Çökmedi. Tamam, güzel oynuyoruz. Herkes Edgar mı şu anda? Hayır, herkes Edgar değil. Oğlum oyunu bir tek ben mi oynayabiliyorum şu anda? Anlayamadım. Herkesin oyunu çöktü. Niye? Ne oluyor lan? Oğlum yakın mesafe. Bir dakika bir dakika. Sıfır kupa.
Oha abi küfür edeceğim.
Enteresan. Aa, uçtum. Ne oluyor lan? Uçup yakın mesafeden vurabiliyorum adama. Shelly abi yakın mesafeye giremezsin. Shelly bunun antisi. Tamam, Shelly ona gitsin. Bu arada arkadaşlar. Oo, dur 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 dur. Ulti aga. Shelly'yi öldürecektim ya. Oha, robotu deşiyor. Oha, bin bin mi vuruyor lan bu? Çok enteresan bir karakter. Şu ana kadar ultilerini doğru düzgün kullanamadım. Bunun farkındayım da. 2 2 2 tane vuruyor. Tamam, bunları da alıyorum. Ya he he. Tamam, güzel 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 güzel. Buraya doğru gidelim. Ne var burada? Atkısı çok güzel görünüyor bu arada.
Evet, bin zarar verecek. İnanılmaz. Evet, gel gel. Sen yakın dövüşçüsün. Gel bakalım ne yapacaksın bana, gel. Gelsene. Bir enteresan bir şey. Anlamadım ben. Gerçekten anlamadım. Bir kere daha oynamak istiyorum. Oyun çektiğinden dolayı herkes Edgar alamıyor. Şu anda ben nasıl oyunda oyun çöktüğü halde oyun çökecek gerçekten bilmiyorum bu arada. Çok enteresan.
Şu an Brawl Stars arkadaşlar 1000 kişi yükleniyor.
Oyun açılmıyor.
Abi zibilyon tane kişi yükleniyor. Aga o yüzden. Abi oyun çöküyor. Dur Baran'a şöyle söyleyeyim de. Abi inanmıyorum Brawl Stars. Allah kahretmesin. Edgar. Edgar için herkes <laughs> seferber oluyordu.
No rest for the wicked. <laughs>
Ah! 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 Ah bana bir şeyler oluyor. Ah. Oha. Edgar'ı aldım lan.
I can't believe I have to do this. I could do this if I wanted to.
Lazal'in canlı yayınına bakacağım.
Of abi çok güzel. Kerem'i bir davet edeyim aga.
I could do this if I wanted to.
Diyeceğim tam o sırada şey girdi şey çocuk.
I can't believe I have to do this.
Arkadaşlar şu an asla girilmez bir maça. Girilmez abi, ben size söyleyeyim arkadaşlar. Oyun çökecek. Benim hesap da çökmek üzere. Girilmiyor çünkü arkadaşlar. Oyun çöktü çökecek abi. Biz bırakalım isterseniz bu oyunu, rahat bırakalım. Aa baksana, bu kadar beklemiyordu bu normalde. Şu an arkadaşlar oyun çökmek üzere nokta.
You can't make me!
Bak. Görüyor musun? Oyun çöktü çökecek abi. İntihar ediyor resmen. Edgar abi. Brawl Stars yapıcıları Edgar'ı Brawl Stars'tan Brawl Stars'ı kapatmak için, intihar etmek için yapmış olmalı. Oğlum buna akıl ediyorlar lan. Bir alt tarafı bir karakter lan, hayatınızı kararttınız lan. Lan Rosa bir git kardeşim ya. Aç. Aç.
So lame. Boring.
Ne ücret ha şey bu gelmiş. Boss savaşı. Yasak bölge. Burada oynayacağım arkadaşlar. Ama abi inanmıyorum ya. Gerçekten oha.
Back on the grind.
Oha. Abi 3 Edgar.
Yikes.
Dolayısıyla canlı yayın açmayı düşünüyordum da boş verin ya.
CEO of Brawl Stars.
Bir bok yapamaz ki.
So lame.
Ha siktir, tek kaldı çocuk.
Abi oyun çöktü çökecek arkadaşlar. İmkanı yok bu oyunun bugün kalması. Çıkması. Brawl Stars yapıcıları şu an kafayı yemek üzere. At. Ya hak. At. Siktir. Vurmayın lan bana. 31 savaşçım var arkadaşlar. Melis'in hesabını iki karakterle geçiyorum. Kuzenimin Melis'in hesabını iki karakterle geçiyorum. Zaten geçiyordum da.
Boring.
Yürüyün gidin lan. Sen kaç ol. Edgar'ın sticker'ı neymiş? Bir dakika ona bakacağım, şu dolsun bir. Dol abi sen. Sen dol.
Get away from me.
Aga yapma yapma. Bu maç adamların abi. Anlaşıldı.
Back on the grind. Get away from me.
Arkadaşlar bu Edgar'ın özelliği ne biliyor musunuz? Çok hızlı pratik bir karakter. Çok iyi yani. Destansı sanırım bu değil mi? Maç sonu bir ona da... Oha sürü geliyor. Lan piçler neredesiniz?
Don't touch the star.
Adamlar yok. Ama bunun atlama ultisi güzel değil ya. Atlama mesafesi kısa. Yok güzel de arkadaşlar. Mesafe kısa işte. Can dolsun hücum edeceğim. At.
So unfair.
Vurunca canı da artıyor. Onu yeni fark etmedim de şimdi niye ben böyle oldum ki? Umarım Baran oyunu dünkü istilası, dünkü uzaylı istilası diye ettiği oyunu da istila etmez.
This is so lame. Don't touch the star.
Hayda. Gelme lan, gelme lan. Lan ulti.
Don't be salty.
5 canım kaldı.
Tryharding.
Aga çok güzel ama oyun arkadaşlar şu an benim acaba kaç tane arkadaşım aktiftir? Aboram istiram, aboram istiram.
Get away from me!
Arkadaşlar bu arada BİM'den Google Play kodu çıkartabiliyorsunuz telefon numarası verip. Ben dün çıkarttım. Roblox'a yatırdım. Adopt Me'de Flypet aldım.
Big yikes.
Gel abi, korkma. Saygılar abi.
Get away from me!
Şu ulti onun ayarlamasını yapayım ben de. Oğlum maç kaç saat sürecek lan, bir bitmedi.
Alone.
Zaten mallarla oynuyorum.
So lame.
Bir robotu idare edemem. Ah, bu da öldü. Geçmiş olsun.
This is so lame. Get away from me! This is so unfair!
20 saniye mi bekliyormuşuz? Öldür abi, onu da kurtulalım senden ya. Robot da hızlı gidiyormuş ha.
Can't believe I have to do this. Get away from me! Yeah, so much tryharding.
Hadi oğlum %4'lük bir şey. Öleceksin, yapma. Vursun, vur lan, vur lan, iki tane vur yeter.
Great, now everyone hates me.
Kim izliyordu bizi?
This is so lame.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.